Sevgili Broadway severler, çok uzun zamandan beri Broadway videosu çekmiyoruz. Spring Broadway aynı zaten. Şimdi daha önce yaptığımız bir konu aslında. Renault 9 Broadway'in Spring'in şanzıman yağına nasıl bakılır? Motor kaputunun hemen sol tarafına doğru düşer. Şurada bir tapası var arkadaşlar. Nerede o tapa? Aha, şu tapayı gördünüz mü? Şu tapa. O tapayı gevşetiriz. Evet, o tapayı gevşetmek hiç de kolay olmuyor. Biz neyle söktük? Biz bir pense yardımıyla o tapayı söktük. Sıkışıyor çünkü ısınıyor, soğuyor vesaire. Arkadaşlar, araç düz bir zemindeyken tapayı söktük. Tapanın tam ağzında araç düz bir zeminde, eğik eğimli bir zeminde olmayacak. Düz bir zemindeyken biz tam da şu kısımda şöyle elim parmağımızı deliğin içine soktuğumuzda parmağımız yağa değmesi lazım ama yağ değmiyor. Biz bu arabanın yağına neden bakıyoruz? Biz bu arabanın yağına bakma sebebimiz akis körüğünü patlatmış, akis körüğünden yağ kaçırıyor. Abi dedi ya işte bir şey olur mu böyle binsek? Olur tabii arkadaşlar. Yani akis körüğü patlak, yağ yok. Sen arabaya biniyor. Şimdi bakın şöyle bir telle içine aşağı doğru sokuyorum. Bakalım ne kadar eksik. Onu anlamaya çalışacağım. Evet. Yani soktuğum zaman içeriye doğru geliyor. Çok fazla aşırı eksik değil. Yani belki bir yarım litre falan eksik olabilir. Çok aşırı derecede eksik değil. Yağına şöyle bakıyorum. Evet, hafiften 80 numara yağ kullanmışlar gibi. Şöyle biraz kokluyorum, içine sanki benzin karışmış gibi falan. Böyle bir hissiyat var ama yağ çok fazla eksik değil. Yine bunun yağını çeki demiriyle buradan ilavesini yaparsınız. Ağzına doluncaya kadar çeki demiriyle 80 numara olur. Öncesinden 90 numara varsa 90 numara olur. Yağ kullanıp yağını ilave ettirebilirsiniz. Yine sıkarken elle sıkmak kafi gelecektir arkadaşlar. Evet, Renault 9 Broadway'de Spring'lerde yağ kontrolü bu şekilde yapılır. Evet, peki. İnşallah böyle bir Broadway alırız ya da bir Renault alırız. Bunun üzerinde bol bol çalışma yaparız ama ufukta var mı? Hemen ufukta yok. Allah kerim. Peki, beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı, Murat Anlı 33 Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın dostlar.